Hocam, öğretmenim lütfen kırmayın. Beni kırmayın lütfen. Lütfen. Bir kere. Bakanım kırmayın.
Sayın Bakanım, Sayın Valim.
Biliyorsunuz bugünlerde programlarımızı değiştirdik, müfredatlarımıza değişiklik yaptık. Niye değiştirdiniz ya da neyi değiştirdiniz diyenlere şurayı gösteriyorum işte. Diyorum ki biz çocuklarımızın Harezmi modelinde olduğu gibi okulda öğrendikleri teorik bilgileri pratik hayata geçirebilecek beceriye dönüştürebilmeleri için biz müfredatı değiştirdik. İtiraz edenler buna mı itiraz ediyor, ben anlamış değilim. Biz diyoruz ki çocuklarımız Türkçeyi, ana dilini güzelce kullansın. Bunu uygulayarak göstersin diyoruz. Geleceğin yazarları olsun istiyoruz. Buna mı itiraz ediyorlar anlamış değilim. Sevgili misafirler, müfredat değişiklikleriyle yapmak istediğimiz şey işte bu. Çocuklarımızın okulla bilgi yüklenen kişiler olmasını değil, öğrendiklerini hayata geçirebilecekleri ortamlar oluşsun. Öğrendiklerini beceriye dönüştürebilecekleri şeyler oluşsun diye şu ortamı oluşturalım diye müfredatlarımızı değiştirdik. Çocuklarımızın üzerinden şu ortamlara zaman bırakmayacak bilgi yükünü alalım diye müfredatlarımızı değiştirdik. Çocuklarımızın üzerindeki bilgi yükünü, okullarımızdaki müfredatın ağırlığını yüzde otuz beşin üzerinde azaltmak için müfredatımızı değiştirdik. Uluslararası raporlarda, çağdaş dünyanın verilerinde bize yönelen eleştirileri ortadan kaldırabilmek, yani sizin müfredatınız çok ağır, sizin müfredat, müfredatınız sadece bilgi odaklı, beceriye dönük değil eleştirilerini ortadan kaldırmak için müfredatımızı değiştirdik ve çocuklarımız geleceğe, geleceğin Türkiye'sine, toplumuna, milletine faydalı olmak, faydalı olabilmek için değerlerine sahip çıkabilsin diye müfredatımızı değiştirdik. Bu değişikliğin sonuçları böyle olacak işte arkadaşlar. Artık çocuklarımız okullara daha severek gidecekler. Okullarda öğrendikleri bilgileri hayata geçirebilecekler. Bugün burada Harezmi modeli için yetmiş bir okulumuz var. İnanıyorum ki müfredatımız hayata geçtikten sonra yetmiş altı bin okulumuzun tamamı şurada gördüğünüz şu şenliklere bu şekilde sahip çıkacaklar. Bugün Geleceğin Yazarları projesine Sultangazi'de yirmi bir okulumuz dahil olmuş. Biz istiyoruz ki önümüzdeki yıl yetmiş altı bin okulumuzun tamamında Geleceğin Yazarlar projesi hayata geçsin istiyoruz. Bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bize bu yolculukta destek olmaya çalışanlar var, engellemeye çalışanlar var. Destek olmaya çalışanlardan bir tanesi karşımızda oturuyor. Belediye Başkanımız Abdurrahman Başkanımız, kendisini bir alkışlayalım arkadaşlar. Bize bu şekilde destek olan, olacak olan, olmak isteyen herkese kapımız açık, desteklerini bekliyoruz.
Ve eğitimin yapmış olduğumuz işler içerisinde en önemli alan olduğunu biliyoruz. Belki B Y D olarak ilk bakışta sadece imar çalışmaları, inşaat çalışmaları yapıyor gibi görünsek de bizler bu şehrin gelişiminde en önemli işin eğitim olduğuna yürekten inanıyoruz. Bu çerçevede çok güçlü çalışmalar yapıyoruz. Harezmi esasında bizim bir işimiz değil. Bu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Bakanlığımızın çok özel çalışmalarından birisi. Ve bu özel çalışmaları Sultangazi'de memnuniyetle şu tarafını görüyorum ki İstanbul'da oluşturulan projelerinin dörtte biri sadece Sultangazi ilçesinden proje olarak çıkmış. Ben gönülden eğitim camiasını tebrik ediyorum. Bu özel projede emekleri için, gayretleri için, fedakarlıkları için. Ve kıymetli bakanımıza bugün bu özel projede bizimle beraber olduğu için canı gönülden teşekkür ediyorum.
Çocuklar oturalım. Sağlıyoruz. Çok güzel.